Bu sadece birkaç gün önce oldu ve aşırı derecede sarsıldım. Hikayeyi anlatmadan önce şunları bilmelisiniz. Ben üç katlı bir dairenin ikinci katında yaşıyorum. Tüm daireleri birbirine bağlayan sürünme borularına sahibiz. Sürünme boruları böyle mi denir? Hani şu oyunlarda ya da filmlerde o büyük insanların binalarının gizli odalarına ulaştığı havalandırma boruları var ya, ona benzer şeylerden. Neden orada olduklarını bilmiyoruz. Ama hepimiz içine kendi kişisel eşyalarımızı saklıyoruz ve içine girecek de değildik. O yüzden oldukça güvende hissediyorduk. Geçen gece güneş batıyordu ama henüz zifiri karanlık değildi tam olarak. Pencereme bakan yangın çıkışımda kısa bir kadın gördüm. Oturma odamda yürüyordum bu sırada. Bu inanılmaz garipti çünkü hava hala aydınlık sayılırdı ve kadın resmen bir şekilde yangın merdivenimize çıkmış olmalıydı. Yangın merdivenlerin orada iki tane pencere bulunuyor ve ikisinden de bakıyordu. Ama beni göremiyordu. Yere yattım. Kadın pencereleri açmayı denediğinde kalbim deli gibi atmaya başladı. Ne yapmam gerektiğini bilmiyordum çünkü telefonum diğer odadaydı. Aradan belki de sonsuz saat geçti ve sonunda gitmişti. Ev sahibime mesaj atmak ve polisleri aramak için odama girip telefonumu aldım. Oturma odasına geri döndüm ve acaba kadını bir yerlerde görebilecek miyim diye camdan bakmaya başladım. O sırada tavandaki borulardan garip sesler duydum. Havalandırma borularının bazı yerlerinde ahşap kapaklar vardı. Başımı yukarı çevirdim ve kapaklardan birinin kalktığını, ardında ise iki göz belirdiğini gördüm. Oraya bu kadar çabuk nasıl girmişti hiçbir fikrim yok. Ama yanımdaki en yakın şeyi aldım, bir süpürgeydi bu ve tavanda beliren kadına vurmaya başladım. Kadın biraz sonra gerileyince hemen polisi aradım. Geldiler ve etrafı talan ettiler ama kadından herhangi bir iz bulamadılar. Birkaç gün sonra kadını başka bir komşunun yangın kapısında yakaladılar. Polisler kadının kesinlikle bazı sert uyuşturucular almış olduğunu ve şiddete meyilli olduğunu söylediler. Artık olmadığı için memnunum. Yani kadının ortalıkta olmadığından. Ama pencereden dışarı bakmayı tik haline getirdim. Ya ben uyurken gelseydi? Birkaç yıl önce İstanbul'da Büyükçekmece tarafında bir ev kiralamıştım. Mahalle banliyölerin hemen dışında sayılırdı. Evler aralarında geniş boşluklarla olduğundan ne fazla izole sayılırdı ne de çok dip dibe. Dolayısıyla mükemmel bir uyum vardı diyebilirim. Bölgede sokak lambaları yoktu maalesef. Bu nedenle özellikle ay ışığını engelleyen bulutlar varsa geceleri hava çok karanlık olurdu. Yine de bu beni rahatsız etmezdi. Sadece o küçük evde karanlık gecede kalırken biraz tuhaf ya da ürpertili hissederdim.
Kış ortasıydı ve işten eve geliyordum. Bulutlu bir geceydi. Bu yüzden evime doğru giderken sadece farlarımın ve ön sundurma ışığının aydınlattığını gördüm. Onun dışında gözle görülür hiçbir şey yoktu. Arabadan indiğimde hafif bir sigara dumanı kokusu aldım. Bu bir hayli tuhaftı. Çünkü daha önce o evin etrafında böyle bir koku duymamıştım. Yakınlarda kimseyi görmedim. Bu yüzden görmezden geldim ve içeri girdim. Birkaç saatlik fazla mesaiyle vardiyadan yeni çıkmıştım. Bu yüzden kendimi oldukça yorgun hissediyordum. Saat akşam yedi bile değildi ama ben duş alıp kafayı vurmaya karar verdim ve yatağa girdim. Bir süre sonra evimin içinden bir ses duyarak uyandım. Hemen endişelenmedim çünkü arkadaşım bazen işten sonra gece derslerine giderken duşumu kullanmak için benim eve uğruyordu. Ben evde olmasam bile uğrayabilsin diye ona yedek bir anahtar vermiştim. Ama önceden haber verirdi ve her zaman da mesaj atmış olurdu. Telefonum çalmamıştı. Yine de telefona bakmaya karar verdim. Be- belki mesaj atmıştı ama duymamıştım. Işık o kadar parlaktı ki gözlerim kamaştı. Telefonun ışığından hiçbir şey seçemez oldum. Yani saatin böyle akşam dokuz olduğunu görebildim ama gözlerim o kadar acıyordu ki mesaj olup olmadığına bakmadan telefonu geri kenara koydum. Sonra arkadaşımın adını seslendim. Herhalde oydu. Başka kim olabilirdi ki? Fakat sonra dehşet verici bir şey oldu. Birisi evimin alt katından koşmaya başladı. Hızlı ve sert adım sesleri duyulmaya başlandı. Yataktan fırlayıp dolaba koştum. Kapıyı açıp içeri adım attığımda çoktan merdivenlerden yukarı çıkmıştı. Evin üst katında üç oda vardı. Burayı iyi anlamanız lazım çünkü kurtulmamın nedeni belki de tam olarak burada saklı. Koridorun her iki tarafında iki tane yatak odası var. Şimdi bir tanesinde ben varım, bir tanesi de yedek bir yatak odası ya da misafir odası. Ve en sonda ise bir banyo var. Yatak odasının kapıları kapalıydı ama banyonun kapısı aralıktı. Evimde her kim varsa koridordan geçerek kapımın önünden geçmiş ve banyoya girmişti. Çünkü seslerin o taraftan geldiğini duyabiliyordum. Gerçekten öyle yaptığı için hala Tanrı'ya şükrederim. Çünkü bu bana dolabımın tavanındaki tavan arası girişini açıp kendimi yukarı çıkarabilmem için yeterli zamanı vermişti bana. Bu bahsettiğim tavan arası boşluk çok sık karşılaşılan bir şey değil biliyorum. Ama bu evde öyle bir şey vardı. Dolabın içine giriyorsunuz ve nedense tavana açılan bir merdiven kapısı vardı. Orada benim sığabileceğim kadar bir alan vardı. Ben daha oraya tırmanırken kişi banyodan koşarak çıkmaya başlamış ve muhtemelen yatak odasına gelmek üzereydi. Ayak seslerinin odama doğru koştuğunu duydum ve işte o zaman o aralığa girmeyi başarmıştım bile. Kapı açıldı Ve bir süre adım sesleri durdu. Beni odada göremeyince muhtemelen vazgeçip tekrar öbür odaya bakmaya karar vermişti. Çünkü koridorda yine koşuşturma sesleri geldi ve diğer yatak odasının kapısının açılmasını duydum. O odada kutular ve kullanmadığım eşyalar falan vardı ve onların devrildiğini, hatta kenara fırlatıldığını falan işittim. Bu her kimse birini arıyordu. Beni arıyordu. Anlaşılan oradan vazgeçmiş olmalıydı çünkü tekrar yatak odamdan sesler geldi. Geri gelmişti. Beni bulmak için. Odamın içinden arama sesleri duydum. Perdenin açılması gibi ya da yorganın yere fırlatılması filan. Sonra dolap kapağı açıldı. Bulunduğum yerden sadece dizlerinin aşağısını görebiliyordum. Kolları yıpranmış kirli mavi kot pantolonlar, sonra bayağı eskimiş ve çamur içinde iş botları. Birkaç saniye boyunca öylece dolabın içine baktıktan sonra vazgeçti ve dolap kapısını sertçe kapatarak çığlık attı. Çığlık değil tam olarak, öfke dolu bir bağırma gibi. Nasıl bir çıldırmaydı bilmiyorum. Ama o çığlık benim için olayın en rahatsız edici kısmı. Çünkü hala kulaklarımda çınlar. Bu çığlık bana üvey babamı hatırlattı. O da öfkesini kaybettiğinde benzer bir çığlık atardı. Düzensiz ve şiddet eğilimlerine yol açan çeşitli zihinsel bozukluklar nedeniyle sonunda bir akıl hastanesine kaldırmışlardı onu. Bu adam her kimse, o da akıl hastası biri olabilirdi. Sonuçta evimdeki adamın merdivenlerden aşağı koştuğunu duydum. Eşyaların etrafa saçılma seslerini, mobilyaların devrilmesini ve camların kırılma seslerini filan duydum. Herhalde evi dağıtıyordu. Çatı katında uzunca bir süre öylece kaldım. Buraya çıkarken cep telefonumu komodinde unutmuştum. O yüzden polisleri arayamıyordum. Bir süre sonra sesler tamamen kesildi. Yavaş yavaş saymaya başladım. Bine ulaştığımda artık güvenli olacağını düşündüm ve inip polisi aramaya karar verdim. Dolaptan çıktığımda ilk fark ettiğim şey bu davetsiz misafirin yatağımı ters çevirmiş olmasıydı. İnanamadım gözlerime. Bu gücü nereden bulmuştu ve neden bu denli bir hararetle aramıştı beni? Kimdi? Gerçekten beni mi arıyordu yoksa herhangi birini mi? Birinci kat berbat bir haldeydi. Ama bunu zaten tahmin etmiştim. Sandalyeler devrilmiş, kanepe devrilmiş, raflarımdaki kitaplar saçılmış, mutfaktaki tabaklar yere fırlatılmış, her şey darmadağınıktı. Evdeki tek eksik bıçakların takıldığı şu tahta bloklar olur ya, oradan çıkarılmış bir bıçaktı. Bunun dışında hiçbir şey çalınmış görünmüyordu. Polis geldiğinde evi baştan aşağı kontrol etti. Yan kapının levyeye benzer bir şeyle zorlanarak açıldığını gördüler. Ayrıca çit hattım boyunca birkaç sigara izmaritinin yanı sıra bir miktar folyo ve boş bir kalem tüpü buldular.
Polis bunların insanların uyuşturucu gibi bir şeyi içmek için sıklıkla kullandığını söyledi. Bu yüzden onun bir süredir evimi izlediğini düşündüler. İşin ürpertili kısmı eve geldiğimde dışarıda o karanlığın içinde muhtemelen sigara içiyordu ve beni izliyordu. Polisler kanıtları topladı ve o gece ailemde veya arkadaşımda kalıp kalamayacağımı sordular. Ayrıca bir an önce ön kapıyı tamir ettirmem gerekiyordu. Maalesef böyle bir imkanım yoktu. Dolayısıyla bütün gece uyumamayı tercih ettim. Kırık kapıyı eğreti bir şekilde olsa da kapatabilmek için kitap rafımı kaydırdım ve o şekilde örttüm. Sonra birkaç saat boyunca eşyaları temizlemekle geçirdim. Sık sık bir el feneriyle pencereye gidip polisin sigara izmaritlerine ve folyoyu bulduğu yere bakıyordum. Ama kimseyi görmedim. Ertesi gün kapının onarılmasını sağladım ve evimin arka ve ön tarafına hareket halinde hani yanan ışıklar oluyor ya, onlardan taktırdım. Tavan arasına çıkan merdivenin olduğu yere, ve bu bir şaka değil, telefon kablosu çektirdim. Bir daha orada telefonsuz kalmak istemiyordum. Ama bir daha o evde kaldığım süre boyunca hiçbir şey olmadı. Orada yaklaşık olaysız bir üç yıl daha yaşadım. Her halükarda yaşadığım bu korku o kadar büyüktü ki ilerleyen günlerde yataktan tavan arasına çıkabilmek için talim yapmaya başladım. Yani yatağımdan çıkıyordum, dolaba koşuyordum ve oradan hemen tavan arasına çıkıyordum. Hatta bunun için süre bile tuttum. Bir yandan da olabildiğince sessiz bir şekilde çıkmaya çalışıyordum. Eğer tavan arasına biraz daha geç gitmiş olsaydım ya da adam koridorun sonundaki banyo yerine önce yatak odasına girmiş olsaydı başıma ne gelmiş olurdu bilmiyorum. Bu hikaye bir iş gezisi sırasında başıma geldi. Ve hala otellere gittiğimde paranoyaklaşmadan yapamıyorum. Geçtiğimiz pazartesi günüydü. İş arkadaşlarım ve ben sahada yaptığımız bir çalışmadan dönüyorduk. Otelimize döndük. Cemile ve ben odalarımıza doğru yürüdük ve kapının önünde dağıldık. Ben henüz odama girmeden önce Cemile'ye veda ederken, kapım açık halde dururken banyoda birini gördüm. Önce ürperdim. Merhaba diye seslendim ama cevap vermedi. İlk içgüdüm herhangi bir sebepten dolayı orada bir temizlikçinin olabileceği yönündeydi. Ama sonra elinde benim kıyafetlerimi tuttuğunu ve benim çantamı kurcaladığını gördüm. Hemen Cemile odasına gitmeden onu durdurdum ve odamda bir kadın var dedim. Daha sonra da tekrar odanın içine baktım ve kadına benim eşyalarımla ne yapıyorsun diye seslendim. Ona tam olarak başka neler söylediğimi bilmiyorum. Ama onun hala nasıl böyle tuhaf mırıldandığını hatırlıyorum. Sanki kendi kendine konuşuyor gibiydi.
Kafasını çantadan kaldırmıyordu. Hala içini kurcalıyordu. Bana dönmemişti. Benim farkında olduğunu bile düşünmüyorum. Nasıl içeri girdiğini anlamıyordum. Kapı mı açık kalmıştı ya da bir yerden kapı anahtarımı mı bulmuştu? Belki de kartlar karışmıştı, bilmiyorum. Hala şok içindeydim. Derken kadın benim varlığımın farkına vardı ve bu sefer yüzünde dehşet dolu bir ifade belirdi. Telaşlanmıştı. Çantalarımı elinden düşürdü ve elinde eşyalarımı doldurduğu beyaz bir poşetle ortalıkta dolaşmaya başladı. Bu sırada Cemile arkamdaydı. Tüm bu çılgınlığı izliyordu. Kadın kapıya doğru koşmaya başladı. Poşette ne var diye sordum. Muhtemelen benim eşyalarımdı. Sonra kadın tuhaf bir şekilde mırıldanmaya devam ederek, bu arada saçı başı dağınık haldeydi. Yıpranmıştı tamamen. Üstü başı da bir hayli pejmürde, eski püsküydü. Hayır, hayır, bunlar sadece benim eşyalarım, sadece benim eşyalarım. Hepsi benim, sadece benim. Sana göstereceğim, dedi. Böyle çok hızlı ve kafası iyiymiş gibi konuşuyordu. Sonra eşyaları göstermeye başladı. Baktım ve gerçekten kendime ait hiçbir şey göremedim. Biraz da şok içinde, neden bilmiyorum, gitmesine izin verdim. Odama girdim ve etrafı aradım, bir şeyler çalınmış mı diye, ama elektronik eşyalarım dahil her şey oradaydı. Daha sonra banyoya girdim ve iç çamaşırlarımı ve mayomu falan kontrol ettim. Hepsi çantamda duruyordu. Pasaportum bile oradaydı. Sonra tezgaha baktım. İlaçlarım karıştırılmıştı. Hatta ihtiyacım olan ilaçlarımdan bazılarının eksik olduğunu gördüm. Bu beni endişelendirdi. Hemen tekrar kapıya koştum. Kadına yetişmem gerekiyordu. Besbelli ilaçlarımı çalmıştı. Dışarı koştum ve alt kattaki çamaşır odasına doğru gittim. Otelin yan taraflarına baktım. Her yeri gezindim ama hiçbir yerde bulamadım kadını. Bu yüzden Cemile ile birlikte tekrar lobiye indik ve olanları anlattık. Daha sonra polisler arandı. Polisleri beklemek için odaya çıktık ve yatağımın üzerinde beyzbol maçlarında bulabileceğiniz ahşap sopalardan biraz daha büyük metal bir sopa olduğunu fark ettik. Ama ucunda bir el feneri vardı. Bu benim değildi. Acaba kadın alelacele davranacak diye o mu unutmuştu? Onun aleti miydi bu? Bunun yanı sıra odanın içinde koşuştururken poşetinden bir tür kolye düşürmüştü. Bu noktadan itibaren gerçekten kafayı yiyecek gibiydim. Çünkü ihtiyacım olan ilaçlarımın çalındığını düşünmek beni geriyordu. Belki fark etmemişsinizdir ama ilaçlarımın arasında <laughs> panik atağımı giderecek bir ilaç da vardı. Polis geldi ve ifadelerimizi aldı. Odayı da inceledi. Fark ettiğim şeylerden biri lavaboda alçıpan parçalarının olmasıydı. Yani yere dökülmüş haldeydi. Bunu polislere belirttim ama çok sallamadılar. Bir şekilde içeri girip girmediğini görmek için kapıya ve pencerelere bakmaya başladılar ama bir iz bulamadılar. Biz de onun yedek bir anahtarla falan girdiğine inandık. Her ne kadar otelin resepsiyonu bunun mümkün olmadığı konusunda ısrarcı olsa da.
Gelen polis kadının hala yakınlarda olabileceğini düşündüğü için iki polisi daha yedek olarak getirmişti. Onlar etrafta kadını arıyordu. İfadelerimiz alındıktan sonra yapabilecekleri başka bir şey kalmadı ve dolayısıyla gittiler. Sonunda insanlara haber vermek için bazı aramalar yapmak üzere oturdum ve telefondayken lavabodaki alçıpanı düşünmeye başladım. Bu bana hala bir anlam ifade etmiyordu. Telefondayım, dalgın bir şekilde konuşuyorum ve alçıpanın döküldüğü yere doğru baktım. Hemen üstünde duvardaki aynaya baktım ve sonra o aynaya baka kaldım. Sonra birden aklıma geldi. Cemile'yi yeniden odama çağırdım ve duvardaki aynayı birlikte sökmeye çalıştık. Aynayı indirdiğimizde inanamadım. Orada çaresiz bir esrarkeşin yaşayabileceği kadar büyük bir delik vardı. Durumu diğer iş arkadaşlarımla paylaştım ve sonra tekrar polisi aradık. Geri geldiler ve aynanın arkasındaki deliği incelediler. Deliğin içinde bir adet yastık, battaniye, sigaralar, giysiler, diş fırçaları bir sürü şey buldular. Bu kadın Allah bilir ne zamandır aynamın arkasında duvarda yaşıyordu. Bana ve başka odalara erişimi vardı. Oradan başka odalara geçebileceği ayna delikleri de vardı. Bir adet fotoğraf da ekliyor olacağım. Polis memurları bile karşılarındaki bu görüntüye inanamıyordu. Daha da çılgınca olanı muhtemelen uzun zamandır orada olmasıydı. Yani ben ilk müşterisi değildim herhalde. Bu otelde uzun zamandır kalıyor olmalıydı. Ve belki de başka insanların odasına girdi, eşyalarını çaldı, kim bilir neler yaptı. Hatırlıyorum da bu otelde kaldığımız önceki seferlerde de odalardan rastgele sigara kokusu gelirdi. Ben bunun her zaman banyodan, ne bileyim havalandırma deliklerinden geldiğini düşünmüştüm. Ama hayır, aynanın öbür tarafında bir keş sigara içiyordu. Duvarlardaki deliklerin nedeni tadilattan kalmış olmasıymış. Otel aslında düzgün bir şekilde asla tamamlanmamış ve bunun yerine o delikler aynalarla kapatılmış. İnsanlar gittikten sonra odalarda geziniyor, eşya çalıyor ve kim bilir başka neler yapıyordu. Ev kiralayayım dedim, gene mi katile denk geldim? Hiç mi düzgün insan yok, ürpertili tüylerim. Neydi o bir çıtırtı, korkutma beni Nazlı, söyle ne bulaşı, bu saatte kalkılır mı? Bak yine ürperti beden, tüylerim diken diken. Bu gece eve gelmezsem pizzacı kesti muhtemelen. Şimdi karanlığa karışmalı, insanlardan uzaklaşmalı. Ürküyorum ben Nazlı, çektin yine yorganı.
Biri beni mi izliyor, oysa ben uyukluyor. Ürperirken tüylerim altıma işerim. Kor- korkudan altıma işerim.